Mehlika, bir ses daha duymaya tahammülüm yok bu aralar. Senden başkasını da almıyor zaten içim. Ama biliyorum içimde taşırken bile seni, yanımda değilsin. Hep seni kollayan, giderken ardından bakan ben oluyorum. Ben yine mahzunum. Ben yine mahcup. Ve ben hep sana muhtacım Mehlika, anlıyor musun? Gözlerinle ördün gönlüme hasret ağlarını. Ne ben çözebildim, ne sen çözdün sırlarını. Olur da bir gün okursan bu şiirden sancılarımı, pırıl pırıl gözlerine düşerse gözlerim. Merak etme, merak etme sevgilim. Sana en güzel rüyalarla gelirim. Söylemiştim daha önce, sağlam kaleler içerisinde değilim. Çekseler gelir, itseler düşerim aslında, biliyor musun? İsterim ki senin gözlerinden göreyim hayatı. Yeşili, maviyi, gök kubbeyi ve en çok da kendimi. Sahi beni görüyor musun sevgili? Artık yokuşları çıkamıyorum. Bu dermansızlığın yaşımla yok bir ilgisi, biliyorum. Ne olur beni anla. Damla damla tükeniyorum. Seni başkalarının mısralarında okurum diye çok korkuyorum. Ah benim canım, iki gözüm. Olmasa da tahtın, sultanımsın.